Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün bedava Bitcoin kazanabileceğimiz bir siteden bahsedeceğim. Sitemizin adı Poka B T C. Sitenin linkini videonun açıklama ve yorum kısmında bırakacağım. Oradan tıkladığınızda siz bu ekrana atacaktır. Bakın burada kaydolmak için kullanıcı adınızı, mail adresinizi, iki kere de şifrenizi giriyorsunuz ve koşulları buradan kabul ediyorsunuz. Ondan sonra da register kısmına tıklayarak sisteme kaydoluyoruz. Arkadaşlar, sisteme kaydolduktan sonra bizim mail adresimize bir onay kodu gelecektir. Onu da mail adresimizden onaylamamız gerekiyor. Bunu da belirtmek istedim. Evet arkadaşlar, mail adresimizi onayladıktan sonra sisteme giriş yapıyoruz. Site bize kayıtta iki bin satoshi bir bonus veriyor arkadaşlar. Burada balans kısmında görebiliyorsunuz ve burada birçok miner paketler bulunuyor arkadaşlar. Bunların da fiyatları değişiyor. Mesela arkadaşlar, buradaki en son bir bitcoin, ondan sonra sıfır nokta bir sıfır sıfır bir, ondan sonra yüz bin satoshi, on bin satoshi ve bin satoshi'lik var. Buradan arkadaşlar bizim alabileceğimiz New Bio Miner, yani bedava olan paket arkadaşlar. Bakın buradan Hire One kısmına tıklıyoruz. Sonra bir kez daha tıklıyoruz ve bu şekilde bundan iki tane alıyoruz. Bundan da arkadaşlar biz iki nokta seksen sekiz G H Z, yani gigahertz bir hız kazım yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ilk yatırımsız kazancımızı böyle yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar game kısmına geliyoruz. Bakın buradan burada bir oyun bulunmakta arkadaşlar. Buradaki blokları kırıyoruz ve bunlardan da Bitcoin çıkıyor ve bunlardan kazanç elde edebiliyoruz. Mesela buradaki ilk taşa bastık. Şu anda kırk beş satoshi kazandım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Ondan sonra tekrar basıyoruz. Bu sefer boş çıktı arkadaşlar. Ve bu, bu şekilde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda haritamız bitti. Şimdi buradan tekrar New Map kısmına tıklıyoruz ve buradan bu şekilde arkadaşlar günde beş harita kazabiliyoruz. Şu anda yüz altmış satoshi bir bakiyem bulunmakta. Bunda her gün buradan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra bakın buradan wallet kısmına geliyoruz arkadaşlar. Buradan yatırım yapabiliyoruz. İstersek bakın burada minimum çekim limiti on bin satoshi, yani sıfır nokta sıfır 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 bir B T C arkadaşlar. Ondan sonra referans kazançları da burada gözüküyor. Referans kazançlarını çekmek için de sıfır nokta sıfır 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 bir Bitcoin minimum limit arkadaşlar. Buradan withdraw diyoruz. Cüzdanımızı yapıştırıyoruz ve buraya miktar yazıyoruz. Ondan sonra da withdraw'a tıklayarak çekim yapabiliyoruz arkadaşlar bu bölümden. Ondan sonra referans kısmı için buradan referral bölümüne geliyoruz. Burada bizim referans linkimiz bulunmakta. Bunu buradan bu şekilde kopyalıyoruz ve arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Arkadaşlarımız bu siteye yatırım yaparsa, yani minerlardan satın alırlarsa da biz onlardan yüzde beşlik bir kazanç elde edebiliriz. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Site çok güzel bir site. Siz de buradan yatırımsız bir şekilde güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.